Tamam tamam izlersin. Ama suratına gelir söyleyeyim. Hepinize merhaba arkadaşlar. The Talha World'un yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Almış mı? Ben dedim bak bir, bir şey keselim diye, yok. <sighs> Tamam getiriyorum, bekle.
Tamam, bize koymayalım.
E, tamam içine al. Aa abi Farming Simulator'daki traktör değil mi la bu?
Ha evet evet.
Sadece önü eksik, öndeki takma yeri eksik.
Aynısı.
Yoksa aynısı değil mi?
Evet. Doğru.
Küçük hızlı traktör. O traktörü ben çok seviyorum. Ama var ya, kendinden önceki traktörden hiçbir farkı yok. Sadece parası daha fazla. Yani israf.
İsraf.
Hızı, ne hızı daha çok ne benzin alması daha çok. Her şey aynı. Düşünsenize artık oyunlarda bile israf oluyor. Bir dakika Enes abi. Neyse Enes abi geliyorum. Geliyorum, boş ver ya, köpüğe koymuyor çok. Fena, dur dur torpili gösterelim önce.
Ama patlamaz ki.
Küçük mü? Pat, o patlatamadığımız mı?
Aha.
Patlar patlar. Fitili iyice sar bak. Böyle sık çıkmasın. Bakın arkadaşlar bu torpilden iki tane var.
Dur bakayım, gelin bakayım.
Vereceğim. İki tane var.
Çekilin bakayım.
Patlatacağız birazdan bunları. Ah şimdi bir tane patlatıyoruz. Bir dakika dur.
Ne?
Çekelim. Bir türlü yakamadık onu. Öf, yanmadı ya hadi. Yandı mı? Yine yanmadı.
Kaç kaç kaç.
Bence biraz daha yakalım abi, yanmıyor.
Yanmıyor mu?
Yanmıyor.
Yanmıyor mu?
Sadece duman çıkıyor.
Lan duman çıkıyorsa uzaklaş. Duman çıkıyorsa uzaklaş.
Abi onu var ya bir gündür patlatamadık. Ya bence o yanmaz.
Neyse o dursun, başka bir tane yapalım.
Yanmaz abi. Yanında patlatsak ne olacak ki? Denedik ya yanında patlatmayı. Durun üfleyelim biraz ya.
Gel gel. Lan dur dur. Duman çıkıyorsa uzaklaş bak, patlar o.
Ama üflemek lazım.
Gel bakayım. Hı? Hı. O bir dursun, dum duman dursun.
Abi ya yak gitsin.
Duman çıkıyor mu hala?
Biraz daha yak. Biraz uzun ta.
Duman çıkıyor mu hala?
Yo bitti bildiğin ya. Gel yak. Çok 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 azıcık var. Hadi gel yak.
Dur.
Bakın arkadaşlar şu. Şu gazete çevrili olan.
Dur o zaman. Getir o.
Hayır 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 hayır.
Küçük parçalar da getir bana.
Oha küçükleri de mi? Oo abi combo.
Otlar tutuşmasın ey, taş üstünde yakın.
Hakikaten taş üstünde.
He?
Taş üstünde yakın.
Tamam tamam.
Abi bunu da alalım. Arkadaşlar bunun fitili bildiğiniz yandı gitti. Aa dinamit gibi küçücük, baksanıza dinamit gibi.
Hı.
Baby dinamit.
Hadi hadi. Buradan mı patlatalım?
Hayır hayır taşta patlatın dedi ya.
O zaman belki
Ama şu dinamiti ayrı patlatalım, çok tatlı.
bu ayrı patlamaz ki. Bunun bunun parçası kopmuş.
Patlar patlar. Patlar patlar.
Hayır, elimiz yanar olmaz.
Patlar patlar.
Elimiz yanar olmaz.
O zaman boş ver boş ver.
Gel, nerede patlatalım? Hadi söyle. Gel.
Şurada yolda taşta falan patlatabiliriz herhalde.
Enes.
Çukurda patlatalım.
E, tamam. Bir de yanına bunu koyalım Enes abi.
Dur kum, kumlar çekelim, üstüne kum örtelim biraz da.
Bunun bunun şeyi gitti, evet. Bunun şeyi alevi gitti yani.
At buraya. Dur. Al koy bunun üstüne.
Böyle patlar değil mi o da onun yanında? Bunu da koysak patlar. Tamam, bunlar aşırı patlıyor zaten değil mi?
Hı hı.
Tamam, azıcık kum koy. Cem sen siper al. Yürü yürü yürü. Ey ya niye çıkardın ya? Hadi hadi.
Kumla patlamaz ki.
Ya ya patlar patlar. Ya, yak şu fitili, yak şu büyük fitili. Oh, yaktık yaktık, kaç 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 kaç.
Kaç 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 Hasan.
Woo! Wow! Şarapnel parçaları geliyor.
Bahçe içinde insan var.
Woo!
Nerede?
Parçalar kafamın yanından geçti abi. Vallahi şuradan geçti şöyle. Bildiğiniz böyle vurun.
Ama kedileri korkutamadın.
Korktum ya geliyor diye.
Oğlum bu hala patlamamış lan.
Oha!
<laughs> O lanetli.
Ya! Senin ya seni alçak, niye patlamıyorsun?
Gel gel. Bana aç bakayım nasıl?
<laughs> Ya sinir ediyor.
Nasıl patlamış izleyelim hadi.
<laughs> Yok yok daha değil, video daha bitmedi. Bitsin izleriz, sonra YouTube'a koyarız. Çok güzel olur.
Allah Allah.
Abi acayip patladı.
Ver bakayım diye.
Parçalar çok fırlıyor. Niye bizi daha uzağa götürmedin?
Dur bakayım.
Aha ikinci.
Horozu atalım mı?
Sarı. Aa evet, horozu atalım. Geçen sefer atmıştık. Arkadaşlar horozu zaten keseceğiz. Hem ha, ne? Bir dakika. Horozu zaten keseceğiz.
Rüzgar esiyor, rüzgar rüzgar.
Zaten bize hep deli ediyor. Ne?
Ardalara.
Ya öf be anne, video çekiyorum.
Hadi hadi bekliyorlar.
Öf. Cem çekebilir misin?
Talha.
Küçük adam. Videoyu sana devrediyorum.
Beraber götürün yürüyerek gelin.
Bak sekiz dakikadan fazla çekme.
Duramam.
Yürürsün.
Şuraya aşağı bunu götürüp geleceğiniz.
Ben götürürüm anne, o götürmesin. Ben götürürüm. Aa atlayacağım. Geç geç geç.
Horoz nasıl koşuyor?
Kaçışlara bak. Böyle.
Orada da kendini tepelersin ha.
Ne oluyor lan?
Hadi gidelim hadi.
Evet ya.
Ha? Ne?
Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve kanalıma... Ya bir dur be!
Yok yok bana yapmaz.
Konuşma yapıyoruz. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
O poşeti ver bana.
<sighs> Abone olursanız inşallah büyülü sandık düşer. Neyse, iyi günler arkadaşlar. Bay bay.